Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bugün tam buğday unlu focaccia yapacağım. Bu tarif uzun zamandır favorim. Umarım siz de beğenirsiniz. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Tarife gelecek olursak, ılık su içerisine birazcık bal ve maya ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Diğer tarafta hazır ettiğim un, tuz ve zeytinyağı var. Zeytinyağını sızma kullanıyorum. Bütün malzemeleri karıştırıyorum ve hiç elimi sürmeden güzelce spatula ile tamamen karışmasını sağlıyorum. Böyle oldukça yumuşak, elle yoğrulmayacak şekilde olması gerekiyor. 30 dakika sonra ilk katlamasını yapıyoruz. İlk katlamayı aynen böyle gördüğünüz gibi yapacağız. İlk katlamada bayağı bir yumuşak oluyor ama hamur gitgide toparlanacak. Zaten videoda göreceksiniz. İlk katlamadan 30 dakika sonra ikinci katlamaya geçiyoruz. İkinci katlamada hamur biraz daha toparlanmış oluyor gördüğünüz gibi. Katlamada da fark edeceksiniz. Yarım saat daha bekleyip üçüncü katlamaya geçiyoruz. Üçüncü katlamayı yine aynı şekilde yapıyoruz. Fark ettiyseniz her katlamada hamur biraz daha toparlanmış oluyor ve dolayısıyla mayalanmış oluyor tabii ki. Gitgide daha kıvamlı bir hale gelecek. Gördüğünüz gibi yine ağzını kapatıyoruz ve bu sefer 15 dakika daha bekletiyoruz. Pişireceğimiz kaba zeytinyağı biraz döküp tabanına yayıyoruz ve mayaladığımız hamuru üzerine çeviriyoruz. Eğer çevirdiğimizde hamur kendini rahat bir şekilde bırakıyorsa hamurumuz gayet güzel mayalanmış demektir. Ama rahat bir şekilde bırakmıyorsa biraz daha mayalanmaya ihtiyacı var demektir. Gördüğünüz gibi hiçbir müdahalede bulunmadan direkt hamur düşüyor. Üst kısmı zeytinyağı ile temas etti. Şimdi ters çeviriyorum ve alt kısmının temas etmesini istiyorum. Daha sonra üzerine ben ay çekirdeği, keten tohumu, susam, kabak çekirdeği gibi bir karışım döküyorum ve parmaklarımla hafif bastıra bastıra bütün hamuru tepsinin tamamına yayıyorum. Bu küçük porsiyonlu bir hamur. Ben 20'ye 20 bir tepsi kullandım.
Ama daha büyük isterseniz iki katını da yapabilirsiniz. Ölçülerini aşağıda dediğim gibi vereceğim. Videonun başında söylediğim gibi. Üzerinde biraz daha zeytinyağı gezdiriyorum ve fırını 50 derecede ısıtıp içerisinde yaklaşık yarım saat kadar bekleteceğim hamuru. Hamur fırında mayalandıktan sonra fırına ısıya dayanıklı bir kap içerisinde ısıtırken su koyuyorum ve bu su ekmek de piştiği sürece fırının içerisinde kalıyor. Fırını 240 dereceye içerisinde su ile birlikte ısıtıyorum ve ekmeği içerisine alıyorum. Ve yaklaşık 20 dakika benim fırınımda pişme süresi. Gördüğünüz gibi oldukça esmerleşmesi gerekiyor. Böyle çıtır çıtır olmasını istiyorsanız. Pişme süresini ve derecesini aşağı tekrar yazacağım. Tamamen soğuduğuna emin olduktan sonra da bu şekilde kesiyorum. Ben 4'e bölüyorum küçük bir hamur olduğu için ama daha büyük porsiyonlarda yaparsanız tabii istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz, kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iç gözeneklenmesi de tam buğday için oldukça güzel. Umarım siz de benim gibi beğenirsiniz bu ekmeği. Herkese şimdiden afiyet olsun. Ve kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.